Efendim, kitabın ortasından konuşacağımız bir video olacak bu video. Çünkü artık herkes dolu, herkes öfkeli. Yani inanılır gibi değil gerçekten. Gemilerden otomobiller iniyor. Her taraf otomobil dolu. Bayilerde otomobil yok deniliyor. İnsanlara seramik kaplama cam filmi dayatması devam ediyor. Kim dur diyecek belli değil. Her ay satış rekorları geliyor. Çünkü araç fiyatlarının artacağını, bundan sonra daha da çılgınlar gibi artacağını duyan ahali de boş durmuyor. Ya param pul olmasın diyor. Koşuyor gidiyor, araca yazılıyor. 6 ay sonrasına sıra vermeler. Bakın Ocak ayından belli her ay engelli muafiyetiyle alınacak otomobilleri çekmeye çalışıyoruz. Düzenli olarak aydan aya zaten 3-5 araç her ay, yani Ocak'tan Şubat'a geçiyoruz, 3-5 araç çok. Artık Haziran'a geldik. C SUV'da hiç araç kalmadı. B SUV'da otomatik sayılacak araçlar hemen hemen yok. Manueller kaldı. Birçok markanın hiç aracını maalesef videolarımızda yer bulamıyorsunuz. Şimdi kalan araçları sizlere göstereceğim. Bu videoda evet engelli muafiyetiyle Haziran itibariyle alınacak araçları göstereceğim ama arkadaşlar Temmuz ayında belki de artık biz buradan videoda araç bulup da hiç gösteremeyeceğiz. O yüzden videonun en önemli hususu burada. Şimdi sizlere Instagram adresimizi biliyorsunuz ama Twitter'da da otomobil dünyasını mutlaka takibe alın. Artık Twitter'dan etkileşim yapalım. Sesimizi duyuralım. Neyin sesini duyuracağız? Bu üst limitin arkadaşlar tekrar güncellenmesi gerekiyor. Neden? Ocak ayında 1 milyon 4 bin TL olarak açıklanan engelli üst limitinde birçok SUV araç girerken, birçok B SUV, C SUV araç girerken artık C SUV hiç kalmadı. B SUV'de de otomatik araçların hiçbirisi girmiyor. Şimdi neden B ve C SUV araçları tercih ediliyordu engelli kardeşlerimiz? Hem tekerlekli sandalyeleri var, hem taşıma aparatları var. Yerden yüksek, geniş iş hacimli araçları tercih ediyorlardı. Ama maalesef arkadaşlar artık elimizde kala kala birkaç SUV araç, manuel vites SUV araçlar kaldı. Dediğim gibi Temmuz ayında onlar da neredeyse kalmayacak. Peki biz bu otomobil sektöründe nasıl yol alacağız? Bu otomobil sektörüne kim dur diyecek? Zaten enflasyon kaynaklı fiyat artışları varken bir de bugünlerde kur kaynaklı fiyat artışları çıktı. Ayda alışmıştık biz ayda bir zam gelmesine. Artık bakın 1 Haziran'da güncellenen fiyatlar yetmedi. Onun da tekrar araç fiyatlarını güncellediler. Bu böyle devam ederse kur artışı ay sonuna kadar 2-3 kere fiyatlar değişecek. Bunu bilen satıcılar da otomobilleri piyasadan yok ediyor zaten. Çünkü diyor bugün yarından ucuz. Evet, bugün pahalı otomobiller ama yarına göre daha da pahalı olacak. Bugün daha da ucuz. Yani böyle bir için içinden çıkamadığımız bir kısır döngüye girmiş durumdayız. Gerçek otomobil binicisi maalesef otomobil bulamıyor. Stokçu, kara borsacı onlar otomobile ulaşıyor. Orada hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar.
Bunun denetlemi söyleniyordu. Denetleneceği, çok ağır cezalar geleceği söyleniyordu ama maalesef yani görünen köy kılavuz istemez. Herkes atını oynatıyor. Maalesef ortada böyle bir gerçek var. Bugün gerçekten hani daha da böyle konuşup bu konuyu uzatabilirim ama bir an önce videomuza geçelim. Ama bununla ilgili, bu engelli muafiyetiyle ilgili bir piyasa videosu çekeceğim. Neler yapılabilir hepsini anlatacağım. Çünkü çok şeyler yapılabilir. Bunlara dur denilebilir istenirse. Bunları da ele alacağımız kapsamlı bir videomuz olacak. O yüzden iki hatırlatmamız var. Kesinlikle Twitter'da Otomobil Dünyası adresimizi takip alın. Oradan bir etkileşim içine gireceğiz arkadaşlar. Sesimizi duyurmaya çalışacağız. İkincisi, kanalımıza mutlaka abone olun. Videolara yorum yapın. Videolara beğenin ki videolar üst sıralarda çıksın. Daha çok kişiye önerilsin. O yüzden bunlar da sizin elinizde. Birkaç senenizi ayırın. Şöyle videoyu duraklatın. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayın. Bir de yanında çan var arkadaşlar. O çana da tıklarsanız biz videoyu atar atmaz size bir bildirim gelecek. Videodan haberdar olacaksınız. Efendim hadi bugün Haziran itibariyle alınacak engelli muafiyetiyle hangi araçlar kaldıysa artık onları detaylı bir şekilde inceleyelim. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Efendim videomuza başlayalım. Engelli raporuyla alınabilecek en iyi 9 SUV araçta videomuza startını verelim. Haziran ayında ikinci zamlardan sonra güncel fiyatlarla Seat Arona 1.0 Experience 985.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 548.000 liraya alabiliyoruz. 3 silindirli turbo beslemeli benzinli bir motora sahip olan araç 110 beygir gücünde. Sıfırdan 100'e 10.8 saniyede çıkıyor. Beygiri çok sormuşlardı arkadaşlar. Artık beygirleri de bu 9 araçta da sizlere söyleyeceğim. 7 ileri otomatik şanzımana sahip. 100 kilometre ortalama 4.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi mevcut. Bagaj kapasitesi 400 litre. Geçelim Volkswagen Taigo'ya. 1.0 Life paket 948.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 527.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. 3 silindirli turbo beslemeli benzinli bir motora sahip olan araç 95 beygir gücünde. Sıfırdan 100'e 11.1 saniyede çıkıyor. 5 ileri manuel şanzımana sahip. 100 kilometre ortalama 4.6 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj kapasitesi 438 litre. Uzun zamandır ayda bir kez enflasyon zamları gelirken bu ay kur ataklarıyla birlikte iki kere araçlara zam geldi. Dacia, Renault, Hyundai, Biz videoyu hazırlayıncaya kadar fiyatlarını güncelliyorlardı. Gelen zamlarla Chery'nin tüm modelleri engelli muafiyetinden çıktı. Suzuki S-Cross'tan sonra Suzuki Vitara'da son zamlarla muafiyetten çıktı. MG'nin sadece ZS Comfort paketi muafiyette kaldı. Arkadaşlar işte zaten zurnanın zart dediği yerde tam olarak bu. Ocak ayından belli Şubat ve Mart ayına gelirken güncellenen engelli üst limiti 1 milyon 4 bin TL iken birçok C suv araç alınabilirken vatandaşlara bulamadıklarından dolayı bu verilen haklarını kullanamadılar. Şimdi üst limiti 1 milyon 4 bin TL yapıyorsunuz ve birçok otomobil alınıyor gözüküyor. Vatandaşımız bayiye gidiyor, araçlar yok. Aylar ilerledikçe her geçen ayda birer ikişer eksilen otomobiller, vatandaşın bir hakkı var ama hakkını kullanamıyor. Devletimiz bir hak vermiş, vatandaşımız bu hakkını kullanmak istiyor, bayinin yolunu tutuyor. Gidiyor. Benim diyor 1 milyon 4 bin TL limitim var, ben otomobil istiyorum. Ya engelliye otomobili yok çekiyorlar ya da seramik kaplama, cam filmi gibi gerekçelerle 300-400 bin lira üstünde söylüyorlar. Ya otomobil bulamıyorsunuz ya da diyorlar size 300-400 bin lira fazlasından otomobil alacaksınız. Bu reva mıdır? Bu böyle bir şey olabilir mi? Sonra ne oldu? Sonra da arkadaşlar her geçen ay kur ve enflasyon baskısıyla bu otomobiller ayrıldı. Şimdi Ocak'tan belli otomobil almak isteyen vatandaş Haziran ayında artık o aradığı araçların hiçbirine ulaşılamıyor. O zaman üst limiti tekrar onararak bu vatandaşlarımızın tekrar hak sahibi hakkın yerini bulsun diye devam ediyoruz videomuza. Sıradaki aracımız Volkswagen T-Cross 1.0 Life paket. 897.100 lira fiyatı var. ÖTV'siz 499.000 liraya sahip olabiliyoruz. 3 silindirli, enjeksiyonlu, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 110 beygir gücünde. Sıfırdan 100'e 10.8 saniyede çıkıyor. 6 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.4 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi mevcut. Bagaj hacmi 385 litre. Efendim Citroen C3 Aircross'la devam ediyoruz. 1.2 fil paket 874.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 486.000 liraya sahip olabiliyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 130 beygir gücünde sıfırdan 100'e 9.2 saniyede çıkıyor.
6 ileri otomatik şanzıman mevcut. 100 kilometrede ortalama 5 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi mevcut. Bagaj hacmi 410 litre. Opel Crossland 1.2 Essential ile devam ediyoruz. 918.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 511.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 110 beygir gücünde 0'dan 100'e 10.9 saniyede çıkıyor. 6 ileri manuel şanzımana sahip. 100 kilometre ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip asistanı mevcut. Bagaj hacmi 410 litre. Efendim Fiat Egea Cross'la devam edelim. Urban paket 1.3 Multijet 834.900 TL fiyatı var. ÖTV'siz 464.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. 4 silindirli, turbo beslemeli, dizel bir motora sahip olan araç 95 beygir gücünde 0'dan 100'e 13.8 saniyede çıkıyor. 5 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.4 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi 440 litre. Efendim sırada MG ZS var. Birçok arkadaşımız geçen videoda MG neden yok demişti. Bu videoda arkadaşlar MG'yi dahil ettik. Artık videolarımı hızlandırdık. Video sayımız çoğalacak. Çünkü arkadaşlar o fiyatlar çok değişiyor. Biliyorsunuz seçimden önce benim son piyasa videomda ben durumu bugünleri aslında eğer merak edenler o videoyu izleyebilir. Bugünleri çok iyi bir şekilde anlatmıştım. Dolar kurunu da söylemiştim. Enflasyonu da söylemiştim. Seçimden sonrası otomobil fiyatlarının ne noktalara geleceğini, hangi şartlar altında otomobil bulunurluğu, otomobil fiyatları konuşacağımızı da anlatmıştım. Merak edenler izleyebilirler. Efendim MG ZS 1.5 Comfort'la devam ediyoruz. 839.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 467.000 liraya sahip olabiliyoruz. 4 silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç 106 beygir gücünde 0'dan 100'e 10.9 saniyede çıkıyor. 5 ileri manuel şanzımana sahip. 100 kilometre ortalama 6.6 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi 448 litre. Nissan Juke 1.0 Tekna ile devam ediyoruz. 924.100 lira fiyatı var. ÖTV'siz 514.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 115 beygir gücünde.
Sıfırdan 100'e 10.5 saniyede çıkıyor. 6 ileri manuel şanzımana sahip. 100 km ortalama 5 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip asistanı mevcut. Bagaj hacmi 422 litre. Efendim listemizin son aracı Kia Stonic var. 1.4 Business 925.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 514.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. 4 silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde. Sıfırdan 100'e 12.6 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.9 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, acil fren desteği mevcut. Bagaj kapasitesi 352 litre. Efendim bu videoda da sizlere engelli muafiyetiyle alınacak 9 aracı inceledik. Videolarımızı seri bir şekilde hızlandıralım çünkü otomobil piyasasında enflasyon ve dolar kuru işleri rayından çıkarttı. O yüzden sizlere bilgilendirme videoları, piyasa videoları ve engelli muafiyeti videolarına hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Sizler de bizler arkadaşlar tek destek olacağız nokta aşağıdaki abone ol butonu ve videolarımıza mutlaka like atın. Yorum yazın, nokta dahi olsa sesinizi duyalım. Efendim bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.